Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Machinarium'a başlayacağım. Videomu beğenirsen like atmayı, abone olmayı, bir bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten beni çok sevinirsiniz. Haydi oyunumuza geçelim. Yeni oyun oyuna tamamdır. Hadi bakalım oyunumuz başladı. Biz neredeyiz şimdi? Aa düştük. Galiba düştük burada. Aa düştük. Düşük kafalı oyunlarınız galiba. Buradan başladı. Vücudumuz bu. Tamam, kafamızı açacak. Şimdi ne kaldı? Bir kol ve bir ayak kaldı. Fare. Benim ayağım ve kolum yok. Bana şu koala bebeği ver, sana bir şey veririm diyor da ne diyor da? He, he. Bak benim ayağım lazım bana. Tamam onu vereyim sana. Aa uzadı, boyum uzadı. Aa uzadı, küçülüyor. Dur fare nerede? Onu vereyim buna. Bu yolda. Al al. Al hadi. Hadi bana bir şey ver. Ah bacağımı ver. Bundan tısı alabiliyor musun? Aldım. İp. Aa ipi de yiyorum. Spagetti gibi yiyorum. Spagetti gibiydi. Bunlarla bir şey oluyor mu? Aa oldu. Her şeye tıklıyorum da bir şey olmuyor. Aa bu neydi? Şimdi bunu buraya takıyorum. Oradan. Attım. Şimdi herhalde oradan da kolum çıkacak. Kolum çıkacak, nasıl bir cümle oldu ya? Aha mı? Uf, süper bir hareket yaptım. Hadi gidelim. Ha gidiyoruz bakın. Şimdi bakın şatoya gidiyoruz. Kale midir artık, şato mudur? Şato ile kale zaten aynı şey. Ben ne diyorum?
Kim bu, polis mi güvenlik mi, bu ne? Selam. Bana köprüyü indirir misin? İndiririm dedi. İndirildi geçti. Bizim de mi geçmemiz lazım? Tamam geçelim. Hani biz geçelim hadi, boyumuz uzuyordu. Bize de kapıyı aç. Hadi bize de aç. Bana da kapıyı açar mısın güvenlik? Neden? Robotlar giremez ki. Sen de robottun, ben de robotum. Ha, güvenlikler mi giremez ki? Şimdi her şeye tıklıyorum. Aa, bunu yaptım. Aa, lan bana şeylerinden çıkıyorum. Çıkamıyorum. Aa, ne yedim ben? Buraya takayım. Çünkü orada iki tane nokta var gördüğünüz gibi. Ah, tak. Ah, taktım. Şimdi şunu yiyeyim. Bunu da buraya takayım. Takayım, tak, taktım. Boyumu uzattım. Aa, ampulü aldım. <laughs> Düştü. Biz galiba o adama benzemeye çalışıyoruz. O adam kafa, o adama benzemek için o adamın kafasındaki şeyleri hatırlayacağım. Çünkü vücudunu yapamıyoruz. Çünkü öyle eşyalar yok. Kafasında huni vardı. Aa, ne yapıyor bu? Güzel. Kafasında şunlardan vardı. Huni miydi? Neydi bunun adı? Sonra mavi huni işte. Bunu buraya batırayım, mavi olsun. Dur. Daha çok huni istiyorum. Huni. Daha çok huni. Huni miydi bu? Aa, mavi boya. Mavi boya. Ama kafasındaki şey maviydi. Dur. O zaman mavi şeyi buraya mı dökeceğim? Döktüm buraya. Şimdi bunu takayım. Mavi oldu. Kafama takayım. Lamba. Lamba. Lambayı neden takayım? Lambayı da tak. Lambayı neden tak? Arkadaşlar ne oldu buna? Selam. Lambayı da takmak istiyorum.
Lambayı da buldum. Ha, bunu geri istiyorum. Buna bunu birleştirdim. Taktım. Şimdi oldu mu? Aç bana kapıyı. Bir bakalım açacak mı arkadaşlar? Bana kapıyı açsana. Ne olur Allah rızası için aç. Aha açtı. Lay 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 lay. Hey hey. İçeri girelim hadi. Girelim hadi. Hadi girelim içeri. Hadi. Şatoya gireceğim. Oh, hu, hu, ey, ey. Aa, neye bastın? Orada yağ mı var? Neydi? Siyah bir şey var. Bura nere? Orada bir kol var. Kola basacağım. Buradan tren geldi, oraya gitti. Bir daha bakalım. Bu alınıyor mu? Burada bir şey var. Aa, aldım. Buraya mı takacağım? Orada neden radyo gibi bir şey var? Ona ona ulaşabiliyor muyum? Böyle oldu. <laughs> Aa, şimdi? Şimdi uzandım. Burada neden A harfler var ve var? A ile üçü yapacağım. dört beş altı, işte bir iki. Oradaki sarı şey ne? O sarı şeyi alabiliyor muyum? Gitmek istiyorum oraya. Aa, tutundum. Ya gidiyorum, sarı şeyi almaya gidiyorum. Ver bana bunu. Aa, düştüm. Bu neymiş? Burada bastım, tren geldi. Bir daha basalım. Yok, hayır, gitmek istemiyorum, basacaktım. Bu sarı şey ne? Bu sarı şeyi her tarafa koymaya çalışıyorum. Yola koydum. Şimdi tren gelsin. Düştü. Tekerleğini aldım.
Bindim tekerleğine. Hadi gidelim. Ha, kapı açılmadı, öyle bir şey var. Bir daha. Kıracağız kapıyı. Neyse. Hadi gidelim. Birdland geldi şimdi. O Birdland mi? Aa, bu şişko adam, bu şişko robot kim? Yiyor. Bana da bırak. Bana da bırak. Ben de yiyeceğim. Bunlar çocuk galiba. Bizimki kumdan kale yapıyor. O şişko aldı bunu. Kumdan kalemizi yıktı. Kafaya da kolayımızı geç. Bu adam olarak kötü bak ne kulemizi yıkmış kardeş. İşte to o, onun adı neydi şimdi unuttum ya. Topraktan kale yaz. Toprak kale işte. Şimdi ne yapacağım? Buraya atlayınca yanıyoruz mu? Baksana burada alev şeyi var, alev. Aa, alev şeyine basayım derken yanlışlıkla bir düğmeye bastım da. Şurada bir şey oluştu. Dur, bütün düğmelere basacağım. Biraz bu düğmeye bas. Basılmıyor. Ha, sadece ona mı basılıyordu? Şuna basınca ne oluyor? Şurada bir kol var. Yeni Birdland geldi. Yeni Birdland tren. Burada bir kağıt var. Aa. Ne ya? O kağıt ne demek istedik şimdi? Şuradaki şey alınıyor mu? Şu alınıyor mu? Alınmıyor. Şu ne ya? Daha demin açıldı. Dostum. Aşağı indirdim biri. Bunu da aşağı indireyim. Bu üste gelsin. Bu da üste gelsin. Ne? Ne ki? Aşağı attım. Tuttum onu. Hmm. Daha demin kağıtla şuraya mı ne gitmemiz lazım dedi sanki. O zaman bir daha basalım, hemen koşalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş, atla atla atla. Oraya gideceğiz şimdi. Tam tam giderken. Atla atla atla. Şu demir gibi şeyi şuraya sokabiliyor mu? Şurada bir şey var bakın. Sokacağım. Soktum. Soktum niye? Aa, burada kablolar var. Kablo. Bu kablo buraya gelsin. O kalsın.
Bu böyle olsun. Bu da böyle olsun. Hadi böyle. Bu ne şimdi? Ne oldu şimdi? Düştüm. Ne oldu şimdi? Bir daha basalım. Bir daha gideceğim oraya. Bir daha bastım. Şimdi bir daha götür beni. Ay. Aha attı attı. Ay attı beni, aleve attı. Attı beni. Niye attın? Bir daha basıyorum. Şu galiba şu tünele gideceğim. Baksanıza. Çünkü oraya girmemi istedi. Orada oraya işareti çıktı. Oraya girince bitireceğim videoyu zaten. Ya girilmiyor. Neden giremiyorum ki? Hı. Ha, tam gideceğim. Git git git. Ha gitti. Arkadaşlar o zaman videoyu burada bitirelim. Devamı gelecek. Yani bu video beş like gelirse devamı gelecek. Ben hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay baylayamadık. Arkadaşlar ha. Arkadaşlar.